Barış, hikayedeki mafyaya aşıksın. Bu mafya çok kötü birisi, sürekli silahlı çatışmaya giriyor. Ama sadece sana karşı nazik ve ondan bir anda hamile kalacaksın. üç iki bir oyun. Bize biraz cilve ver Barış. Hı hı, evet, çok doğru bir noktadan başladın. Devam. Sana tokat atacak bir anda. <gasps> Evet, tokata şaşırdın ama hala çok seksisin ve sindirdin o tokatı. Evet, şimdi sana tükürecek. Ha evet, bu çok seksi bir şey tükürmesi sana. Bir de komik, evet harika, bayıldım buna. Biraz daha cilve, o bakışlar, evet o bakışları bize geçir, harikasın. Saçlar Barış, Barış saçları savur. Saçlar çok önemli. Evet harika. Günaydın. Wattpad'de bir hikayeyi bulup da okuyup da onunla alay etmekte bir şey yok. YouTuber'lar. Bütün YouTuber aşkolarım. Buluyorsunuz bir hikaye okuyorsunuz. Asıl siz benim keşfetime gelin, keşfetime. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz diyorum. Ve ben gidiyorum. Next.
Yeah.
Of ya, ne kadar da böyle mafyatik, ne kadar da belalı. Üf, hemen aşık olmalıyım. Hmm. Villan çok büyükmüş Ateş abi. Başka şeylerim de çok büyük ahu der kızın yan odasında kalan düşmanı.
Ya ne diyor bu salak ya? Of. Hadi kapatıyorum.
Dünyaca ünlü mafya lideri, araba yarışçısı, motorcu, yeraltı dünyasının en tehlikeli İtalyan mafyası. Ortaya ne varsa karıştırmış, devasa bir smoothie yapmış. Adı da ne biliyor musunuz arkadaşlar bu beyefendinin? Ateş Fernando Eryiğit. <laughs> Hem Ateş marjinal bir erkek ismi, hem Fernando'nun İtalyan ya. Üf ya Ateş abi. Villan ne kadar da devasaymış.
<laughs> Sen bir de
Arkadaşlar sikko kurgularınızda lütfen abi, abla, teyze, hala, amca bilmem ne gibi ifadeleri kullanmayın. Çünkü inanılmaz ensestçe ve sapıkça geliyor kulağa. Teşekkür ederim.
Yeah.
Mafya liderinin düzenlediği toplantıya girer. Karan, toplantıdayız. Beni kucağına oturtman ne kadar doğru. Burada emirleri sadece benim verdiğimi unutuyorsun. Ait olduğun yer kucağım. Laf eden çıksın karşıma da sıkayım kafasına. Kimse dilini uzatamaz, yaşatmam. Siz de bir aşık oldunuz değil mi? Ah. Ee, Karan Bey, şirketimiz şu anda batmak üzere. altı aylık raporlarımızı incelediğinizde.
Hmm, ben romantik bir serseri kim? Kucakıma gel.
E, Karan Bey artık ne yapıyorsunuz ya? Biz burada ne anlatıyoruz, siz ne yapıyorsunuz?
Bu kadının ait olduğu yer benim kucakım, tamam mı? Laf edeni vururum.
Ah, <laughs> Arkadaşlar siz şaka mı yapıyorsunuz? Siz bizimle alay mı etmek yapmaktasınız?
Yeah.
Treni kaçırdığı için otobüse binmeye karar verir. Hı. Fakat bir süre sonra otobüs bir grup seri katil tarafından rehin alınır. Aa! Nasıl yani? Ay seri katil bir grup. Bayıldım buna. Sonra ve katillerin senin dışında herkesi öldürdüklerini fark. Welcome to my dark side. Always the way, way, wow. Gerçekten ben bu tarz videoları canlandırmalarını yapmak için çekiyorum. İnanılmaz eğlenceli oluyor.
Yeah.
İnce ödev için herhangi bir siteye girip bir katil araştırır. Ama kendimi şey gibi hissediyorum. Aa arkadaşlar diye böyle içerik üreten şeyler gibi hissediyorum. YouTuber'lar gibi. Site araştırdık. Ha. Arkadaki videoya bakın ama dur. Halloween'da yüzde doksan ihtimalle Joker e, makyajı yapacak bir erkek görüyorum. Yani baby face. Üf, Allah kahretsin ya, ödevim var. Ben şimdi bu <laughs> aşırılık katili araştırmak zorundayım. Hmm. Ay gideyim de internete yazayım adını.
Çıkı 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 çıkı. Beni mi arıyordun güzellik? <laughs>
Call me the freak of the fall. You feel like a bad boy when I'm King Kong. Yeah.
Ece yenge. Adım Ecem. Ece değil. Abi aitlik ekini kullanmayın dedi. Neden? Benim adım bu sonuçta. Senin adın bu olabilir ama sen bir tek benim kraliçemsin. Oo!
Ya ne diyor bu salak ya? Of. Hadi kapatıyorum.
<laughs> Allah şekilden şekle giriyorum. Kendimi tanıyamıyorum. Lütfen beni affet Allah.
Bade yenge, Bade yenge, Bade yenge.
Ne diyorsun sen ya? Benim adım Badem bir kere, tamam mı?
Ama patronuna badem derseniz sizi gömerim dedi.
Ne?
Call me the freak of the fall. You feel like a bad boy when I'm King Kong.
Bunu muhtemelen şey yapıyor. Hmm, Yalı Çapkın'da. Çay getir, çay getir. Ferit çay istiyor. Çay, çay. Hmm, Seyran geldi. Her filmde en az bir kere olan o herkesin bildiği sıradan karakter tarafından yapıldığına eminim. Bu repliğin teşekkürler.
Yeah.
Teşekkür için kendisine yardıma gelen yüzbaşıyı kahvaltıya davet eder. Evdeki biblonun içine konulmuş gizli kamerayı fark eder ve biblo... Yemek davetimi kabul ettiğin için teşekkürler. Ne iyi ettin de geldin.
<laughs> Ne demek? Ama şu bibloda kamera var, bizi izliyorlar.
Ne? Ah.
Call me the freak of the fall.
E, Teknofest. Teknofest kurgusu gördüm ben, size inanabiliyor musunuz? <gasps> Kocamı böyle kurgular için kullanırsınız var ya sizi mahvederim. <laughs> Diye ben.
Yeah.
dokuzuncu sınıflardan kendisini rahatsız eden çocuğa uyarı amaçlı yazar. Eee? Yazdığı kişi dokuzuncu sınıfa giden çocuk değil, çocuğun her gün kavgaya karışan abisidir. Arkadaşlar siz şaka mı yapıyorsunuz? dokuzuncu sınıfta daha götümüz boktan çıkmamış oluyor. Siz şaka mı yapıyorsunuz? Bu kurgular ne? Bu, bu kafa, bu, bu düşünce, bu hayal dünyası ne? Ben on ikinci sınıftaydım. Bir kere dokuzuncu sınıfların defterini almak için sınıflarına girdim. Şu kadardı, şu kadardı herkes arkadaşlar. Yapmayın, ne belasından bahsediyorsunuz, ne okul için kavgasından bahsediyorsunuz. dokuzuncu sınıfta ben daha hani halen de altıma kaçırmaya devam ediyordum bu arada. Bu da böyle bir itiraftır. Çok teşekkür ederim. Yani hiç o dönemlerde işte kavgaya karışan abisine yazmış kurgusu yapmak gelmedi aklıma. Çok malca bir kurguymuş. Umarım silersiniz bu kurguyu. Teşekkür ederim. Öptüm. Öyle bir söylemek istemiştim sadece.
Yeah.
Kendisine biber dolması yapan beş yaşındaki çocukluk aşkıyla büyüdüğünde evleneceğini düşünüyordu. Kızın yirmi yıl sonra bir seri katil olacağını ve kendisini biber dolması biber dolması kurgusu mu okudum ben az önce? Arkadaşlar Müge Anlı'da insanlar birbirini tarım ilacıyla falan zehirliyor. Hani o zaman o da romantik olsun, sizin için bir kurgu olsun yani. Siz kafayı mı yediniz? Biber dolması ne? Ay şu an bütün hayallerim suya düştü yani. Birileri herhalde o akşam evde e, annesiyle biber dolması hazırlamış. E, o kurgu buradan çıkmış diye yorumladım.
Yeah.
Öpüştükten sonra ondan kaçmak için telefonlarını açmaz. Telefonunun bozulduğunu düşünüp ona son model bir telefon alır. <laughs> Birileri herhalde o gün iPhone on altının lansmanını görmüş. Demiş ki bunu derhal kurguma eklemeliyim. Nasıl eklesem? Hmm. Dur düşüneyim, öpüşeyim kaçayım ama işte benim peşimden gelsin. Bana yeni model telefon alsın. Çok utanacaksınız bir gün. Ben de zamanında yazarlık yaptım ama asla publish etmedim.
Yeah.
Askeri lojmanda sahipsiz sanarak bakmaya başladığı köpeği severek şımartır. <laughs> Fakat o köpek aşık olduğu asteğmen, pardon üsteğmenin iyi eğitimli asker köpeğidir. Oo, kurguya bak. Takım elbiseli erkek videosu. Hep böyle nedense böyle ya makyajını yaparken işte e, görmüyor arabanın içindeki vurulmuş mafyayı ya da ne bileyim bir askeri lojmanda bilmeden nasıl giriyorsa zaten lojmana, hani bilmeden bir anda K dokuzla karşılaşıp diyor ki aa ne kadar tatlısın. Askeri eğitimli köpekler bilmiyorum. Benim hatırladığım kadarıyla oyun oynamayı yani bilmiyorlar. Oyun onların dikkatini dağıttığı için. Hani gördüğüm kadarıyla hani o yüzden hani e, Sen yarın bir gün bir rehber köpeğini de alıp e, seversin. Ondan sonra kırmızı ışıkta geçirir yani. Ha, anlatabiliyor muyum demeye çalıştığım şeyi?
Yeah.
Peki ya Teknofest'te gördüğüm taksici? Olay. Hani o taksici neydi öyle? Saatte yüzle gittik biliyorsun Teknofest'te. Hani sanırsın uçuyorduk. Öyleli bir hızla gittik biliyor musunuz? Eğer ki çok merak ediyorsanız ben e, hikayedeki kalp hastası, o kadar da her şeyi bilmeyen, çıtı pıtı makyaj yapan, mal olan o kızım. Hemen bunu kurgu yapmalıyım. Hamile kaldığında sevgilisinin peşinden yaşadığı yere gider. Ama adamın evli olduğunu öğrenir. Sonra İtalya'nın en güçlü çaposu bebeğin babası olursa. <laughs> Çok sinir bozucu. Aa, sakerinale. <laughs> Bu İtalya'daki bütün mafyalar da böyle bir anda hani şak diye hamile kalmış kızların şak diye doğan çocuklarını şak diye üstlerine alıyorlar. Çapo ne kız, rapçi adı falan sandım ilk başta. Aşkım bizde çok var. Uzi guzi çakal çukul her türlü var. Çapo da olur yani. Sen niye İtalya'ya gittin ki? Aa, sakerinale. Ama hep böyle hikayenin özünde şu vardır. Mağdur olmuş bir kız ve hani hiçbir şey bilmiyor ve birisinin onu koruması lazım. Hmm, ay bir üst teğmen gelip beni korusa keşke. Hmm.
Yeah.
Okul gezisi için bindikleri otobüste yer kalmadığı için okulun popüler çocuğunun yanına oturur. Ne? Kendisine müzik dinlemesi için telefonunu verdiğinde kendi adına yazılmış bir çalması. İtiraf etmeliyim. Bir hoşuma gitmedi değil bu kurgu. Hani <laughs> hani aralarındaki en iyisi diyebilirim. Benim adıma bir çalma listesi oluşturmuş olsa muhtemelen. Ama bu bir sapıklık. Hayır, dur öyle dersen öyle olur. Yani en azından gidip Teknofest'te birisine aşık olmuyor bu kurguda, anlatabiliyor muyum? En az okulu popüler çocuğun yanında. Hani öyleli, okey.
Yeah.
Ailesi şehir dışına çıkınca yapay zeka botlarıyla konuşulan bir uygulama yükler ve orada konuştuğu bir botu çok sever.
I've always liked to play with fire.
Aslında o bot değildi ve bir anda kızın hiç beklemediği Şaka mı? Kurguda yenilikçilik, kurguda inovasyon. Hani bugünlerde ne konuşuluyor çok sık? Yapay zeka. Bunu kurguya nasıl getirebilirim? Yapay zeka botuyla konuşmuş olsun kız. Bayıldım. Gülse Birsel. Beni dinle. <laughs> Al sana audition'ın alası anne. Bu insanları al, bunları film yap mesela. Baksana kurgu yapay zeka botuyla az önce beni sevgili yaptı.
Arkadaşlar lütfen şu kurgu yapma ve kendi kitabınızı yazma işini birazcık hani, hani bu şarkı çıktıktan sonra herkes bir kendi Winnie Yuhera'sını yaratıp kendi hikayesini başrol anlıyorum, hani hevesinizi kırmak istemiyorum. Yapmayın ama en azından, çünkü beş on yıla hani de bu kitap publish olsa, hani hadi diyelim ki geçti. Yayın evi dedi ki ben dedi böyle böyle betimlemeli şakşakalı şeyi kitabı basacağım dedi. Ya imza gününe gidecek, hiç mi utanmayacaksınız? <laughs> Sizin karama şey değil ki, sizin sen böyle bir kitap basar mısın? Size der ki hayır hayır basmam diyorum. Ben yavaştan gidiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seva, öpa, next.